Evet arkadaşlarım, yine hayvancılık konusuyla devam ediyoruz. Yeni videomuzda diğer hayvancılık faaliyetlerine bakıyoruz. Nedir? Onlardan biri kümes hayvancılığıdır. Kümes hayvancılığı, güzel. Şimdi kümes hayvancılığında önce şunu düşünmeliyiz. Önce şunu düşünmeliyiz. Amaç, amaç nedir dersen, şehirli nüfusun, şehirli nüfusun beyaz et ve yumurta, yumurta ihtiyacını karşılamaktır. Karşılamaktır. Yani o zaman ne olacak? Ben aslında bunu yoğun nüfuslu alanlarda yapacağım bu faaliyeti şeklinde düşünmek lazım. Büyük şehirlerin çevresinde. Yani hocam, yani Marmara gayet uygun. Ege gayet uygun. İç Anadolu gayet uygun olan alanlar olmuş oluyor. Peki bu hayvancılık faaliyetinde ön plana çıkan illerimiz hangileri hocam? Hangi iller ön planda dersen eğer, bu sefer de dikkat, Manisa, Balıkesir, Balıkesir, yine iPhone, iPhone ve Bolu illeri hayvancılık faaliyetinde, kümes hayvancılığında önemli. Tabi burada böyle aralarında bölüşmüş de olabiliyorlar bazen. Nasıl yani hocam? Mesela Marmara'dakiler daha çok beyaz et ağırlıklı Balıkesir'dir. Bolu'yu da Marmara'dan sayıyorum ben artık. Çünkü orayı beslemeye çalışıyor sürekli. Ege'dekiler de daha çok yumurta ağırlıklı çalıştıklarını görüyoruz diye de düşünebilirsiniz. En fazla Manisa ilimizde bulunuyor. Tabii şimdi bunlar e, şu anda var olan elimizdeki veriler. Bunlar değişirse eğer e, onları da güncelleyeceğim. Güncelleme videoları şeklinde onları da yayınlayacağım. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Peki bir diğer faaliyet ise ipek böcekçiliğidir. İpek böcekçiliği. Şimdi ipek böcekçiliği faaliyetinde olayımız ne? Şimdi arkadaşlarım ipek böcekçiliğinde önce şunu düşüneceğiz. Bu hayvan, bu ipek böceği hayvanı dut yaprakları yiyerek beslenen bir hayvandır. Dut yaprakları yiyor bu hayvan. Onu belirtiyorum o zaman. Ne diyorum? Dut yaprakları yiyerek beslenir. Şimdi bunu niye söylüyorum? Peki dut yaprağı çok mu önemli hocam? Ya da dut ağacı mı olmak zorunda falan filan değil. Şunun için söylüyorum. Doğal koşullara bağlılık olduğunu bilin diye söylüyorum. Bazen de böyle sorular geliyor. Hangisinde doğal koşullara bağlılık azdır, fazladır tarzında sorular geliyor. Mesela çayır hayvancılığında doğal koşullara bağlılık vardır ama beside yoktur.
Kümes hayvancılığında yoktur, ipek böcekçiliğinde vardır diye bilin diye söylüyorum bunu. Doğal koşul bağlılığı var bu hayvancılık faaliyetinde. Şimdi hocam aslında üzücü bir hayvancılık faaliyeti. Bu ipek böceği hayvanı kırt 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 dut yaprakları yiyor. Tamam. Sıvı salgılıyor. Bu sıvı zaten ipeğe dönüşüyor. Kendine bir koza örüyor. Kozanın içine kendini hapsediyor. Olgunlaşmayı bekliyor orada. Olgunlaştığı zaman koza yırtıyor. Kelebek oluyor, uçuyor, gidiyor. Yani hayvanın kimseye bir zararı yok. Kendi halinde takılan bir hayvancağız ya. Ama işte bu doğal yaşam ancak insan oğlu müdahale edene kadardır. Ne oluyor hocam? Hayvan dut yaprağı yemiş, koza örmüş, olgunlaşmayı bekliyor kenarda, sessiz sakin, kimseye bir zararı yok. Ama insanoğlu gidiyor o kozayı oradan alıyor. Hayvan daha içinde canlıyken kaynar suyun içerisine atıyor. Kaynar suyun içerisinde hayvan haşlanarak ölüyor zaten. Oradan kozan açılıyor, hafiften dağılıyor. Kozanın ucundan tutuyor ipinden. Basit bir makara sistemi bağlıyor. Makara oradan döndükçe öbür taraftan koza açılıyor ve ipek elde ediyor. Şimdi dikkat et. İnsanın tek derdi ipekli bir şeyler giyebilmek. Yani lüksü için başka bir canlıyı vahşice öldürüyoruz hocam. Bir de böyle bir durumumuz var. Bunu da zaten insandan başka hiçbir canlı yapmaz dünya üzerinde. Bir de böyle bir garip, enteresan durumumuz da var. Üzücü. Peki, şimdi son yıllarda azaldı. Niye? Suni ipek çıktı, yapay ipek kullanılıyor. İnsanlar bu noktada biraz bilinçlendi. Artık doğal ipeğe talepte bulunmuyorlar. Sizler de inşallah talepte bulunmayın çok fazla. E, niyetim, temennim o yönde yani. E, ve yeni gelen, alttan gelen nesil bu hayvancılık faaliyetine çok ilgi duymuyor. Öyle olduğu için sayılar azaldı elbette ama hala yapılıyor mu? Evet, yapılıyor. Nerede yapılıyor dersen bakın illeri belirtelim. Hocam bu anlamda Diyarbakır ilimiz en önemlisi. Diyarbakır. Yine söylenebilecek yerlerden Batman, yine Antalya yıllardır önemli olan illerimizden bir tanesi. Yine söyleyebilirim elbette ki Ankara, Eskişehir, Bolu, Bilecik, İzmir, Bursa. Şimdi Bursa'ya kadar bilerek ve isteyerek söyledim. Olur ki aklınızda Bursa, ipek böcekçiliği denildi mi Bursa falan gibi bir imaj varsa o imaj yıkılsın diye, o silinsin, bir kenara atılsın diye söyledim. Eğer hayvancılıktan, bu ipek böcekçiliği hayvancılığından bahsediyorsanız Diyarbakır en önemlisi ve Antalya'yı da önemsemenizi isterim açıkçası. Diyarbakır, Antalya illeri yoğun yapıldığı yerlerdir. Eyvallah. Ama Bursa'da da yapılıyor az olmakla birlikte şeklinde düşüneceğiz. Şimdi burada dikkat, dikkat. Beni dikkatli dinle.
Eğer sorunun ayrımını yapacağız. Soru bir hayvancılık sorusuysa, yani ipek böcekçiliği diye soruyorsa Diyarbakır, Antalya. Ama soru bir sanayi tesisi sorusuysa, yani ipekli dokuma diye soruyorsa bu sefer Bursa, Gemlik, İstanbul diye cevaplanır. Tamam, yazıyorum. Yazıyorum. Not önemli bu. Not. Sanayi tesisi sorulursa, sanayi tesisi sorulursa Bursa, Gemlik, İstanbul diye cevaplanır. Bursa, Gemlik, İstanbul diye cevaplanacak sorumuz. Anlaştık. Bunun ayrımını lütfen yapınız arkadaşlarım. Önemlidir bizim için. Aman dikkat. Peki o zaman bir başka faaliyetten bahsedelim. O da arıcılık. Heh. Şimdi ipek böceğine yaptığını yapsana bunu hocam. Ha? Öyle kozayı alıyordun, atıyordun falan filan. Ya. Öyle astronot gibi giydirirler adama arıcılıkta. Ya. Öyle. Peki bu arıcılıkta olay ne hocam? Bizim bakın arıcılıkta üç şey istiyoruz. üç şey istiyoruz. Ne istiyoruz? Bir. El değmemiş doğa, engebeli arazi ve seyrek nüfuslu alan. Biz bu üçünü istiyoruz. Üçünün bir arada olmasını istiyoruz. Niye? Niye? Şimdi bir, engebeli olursa eğer zaten bu alan seyrek nüfuslu olur. Seyrek nüfuslu olursa eğer el değmemiş bir doğa olur. Balım temiz olur, kaliteli olur. Bu bir. İki, engebeli olursa bitki çeşitliliği fazla olur. Ne kadar çeşitlilik olursa balım da o kadar kaliteli olur, güzel olur. Tamam, böyle düşünün. Ve onun içindir ki bu koşulları istiyoruz biz. Ve şimdi bir de şu var. Türkiye'de arıcılık faaliyetleri gezici bir şekilde yapılır. Arıcılar sabit oldukları yerde durmazlar hocam. Gezerler sürekli oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Niye? Çünkü yörelerin çiçek açma dönemleri birbirinden farklıdır. Mesela arıcı gelir. Buraya kurar arılarını, işte kovanlarını. Arıları salar doğaya. Arılar gider gelir, gider gelir bal yaparlar. Sonra bir bakar ki aa, bal azalmış. Demek ki buranın çiçekler bitti. Arılar döndükten sonra kapakları kapatır, kovanları kamyona yükler, hop başka bir yere. Bu sefer orada yapar bu işlemi. Niye? Çünkü oranın çiçek açma dönemidir. Ora biter başka yere, ora biter başka yere. Sürekli olarak arıcılar bu şekilde gezerler. E şimdi gezici yapılıyorsa o zaman Türkiye'de birçok yerde arıcılık faaliyeti yapılıyor demektir arkadaşlar.
Evet, şimdi size bir sürü yer söyleyeceğim. Doğrudur ama bunlardan bazılarını yıldızlı diye söyleyeceğim. Özel yöredir diye söyleyeceğim. Siz de lütfen oraları yıldızlı bir şekilde biliniz. Tamam, anlaştık. Anlaştık. Peki nereler hocam buralar? Bakınız hemen yıldızı attım. İlk yıldızlı yerimiz Menteşe yöresi. Menteşe. Muğla çevresi önemlidir. Dikkat ediniz. Sonra Toroslar'da yapılıyor bu faaliyet. Toroslar'da yapılıyor. Ama yıldız atmıyorum, dikkat et. Toroslar'da yapılır. Güzel. Sonra geldim. Adana çevresi. Hocam Adana çevresi. Yine yıldızlı bir alandır Adana çevresi. Bakın şimdiye kadar Adana denildiği zaman hep Çukurova'yı düşündük, buraya odaklandık. Ama biz arıcılıkta ne istiyoruz? Engebelilik. O zaman Adana'nın arka tarafı, Toroslara doğru olan kısımlarını düşüneceksin artık. Engebelilik istiyorum ben çünkü. Güzel. Buraya yıldızımı attım. Sonra devam ediyorum. Hocam Çankırı çevresinde arıcılık faaliyetleri yapılır. Tövbe bismillah Çorum'da yapılır. Yine Sivas çevresi önemlidir arıcılık faaliyetlerinde. Tunceli evet. Elazığ'da doğru. Bingöl tabii ki yapılır. Sonra devam ediyorum. Mış tabii. Bitlis evet ama yıldızlı yer geldi. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım. Hakkari nasıl böyle güzel bal var. Nasıl doğal bal var. He, gerçek. O zaman onu da hemen yazdım. Hakkari. Hakkari çevresi yine arıcılık faaliyetlerinde önemli bir alandır. Sonra devam ediyorum. Yine baktım Erzincan çevresi evet önemli. İşte Bayburt'tur, Gümüşhane'dir, Erzurum'dur. Şurada Kars var işte olur. Ama geldim hocam şöyle yapayım işte ya. Buranın tamamını söyleyeceğim için. Doğu Karadeniz diyeceğim. Orası da yine yıldızlı bir alan. Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz. Dört yere yıldız attık. Haritadan dikkat. Menteşe. Hocam şurada Adana, Hakkari ve Doğu Karadeniz. Buralar arıcılık faaliyetlerinde özeldir. Bu dört yeri unutma. Bu dört yeri unutma. Birçok yerde yapılır. Doğru, işte İç Ege'de, Afyon tarafında falan da yapılıyor. Yapılmıyor değil yani. Ama bu dört yere özellikle dikkat etmenizi istiyorum sizden. Şimdi bal üretiminde de yıllardır zaten yıllardır Muğla ve Ordu illeri arasında gidip geliyordu. Bir yıl Muğla birinci oluyor, öteki yıl Ordu. Bir yıl Muğla, öteki yıl Ordu. Aralarında değişiyorlardı fakat şu anda elimizdeki olan veriler onu gösteriyor.
iki bin yirmi bir yılı verilerine göre Adana çevresi üretimde birinci olmuş. Ama şimdi Adana evet iki bin yirmi bir yılında birinci, fakat ben Ordu'yu ya da Muğla'yı da öyle hemen silip kenara atmanızı istemem açıkçası. Tamam, yıldızlı alanlar önemlidir ve artık şunu görmüş olmanız gerekiyor. Şimdi biz burada size evet istatistik veriyoruz. Daha önceki videolarda söylemişimdir. Evet, şu il birinci, şu il şöyle oldu, bu yıl bunu geçti, şöyle oldu falan filan da. Hocam ÖSYM bu tarz sorular artık sormuyor. Zaten şimdiye kadar bir kere sordu böyle bir soru. Ondan beridir de herkes istatistik ezberliyor. Bu e, otuz bir Temmuz iki bin yirmi ikide yapılan ÖSYM'nin deneme sınavında e, sordu. E, arkadaşım sonra sınavdan sonra kalkmış diyor ki hocam diyor o soruda bir hata yok muydu? Neden diyorum, neden bir hata olduğunu düşünüyorsun? E Adana'yı vermemiş diyor, sonuçta birinci o. Allah Allah. Ya vermek zorunda mı arkadaşım? Birinci o değil. Adam sana iki bin yirmi bir yılında kim birinci oldu diye sormuyor ki. Yoğun yapılan alanı soruyor. Menteşeyi vermiş adam, daha ne versin? Daha ne istiyorsun yani? İşaretlemiş işte. Tamam, lütfen böyle düşünün. Biraz da böyle alansal bakmanız gerekiyor. ÖSYM son dönemde sorduğu sorularda bir bakıyorsun artık şu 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 illerde önemli üretime sahiptir falan filan diye soruyor. Yoğun yapılan alan şeklinde soruyor. Onun içindir ki şu arıcılık faaliyetinde dört tane yıldızladığımız alana lütfen dikkat edin. Kimi vermişse yapıştır geç. İlla ötekini vermek zorunda değil. Birinci olanı vermek zorunda değil. Böyle bir zorunluluğu yok adamın. Tamam? Bu şekilde bakın lütfen. Anlaştık herhalde. Anlaştık. Peki. Hadi bakalım. O zaman bir diğer bir başka hayvancılık faaliyetiyle devam edelim hemen. O ne olacak hocam? O da balıkçılık faaliyeti olacak. Balıkçılık faaliyeti olsun. Hı. Balıkçılık. Bakalım orada neler varmış balıkçılık faaliyetinde. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir kere bizim ülkemizde balıkçılık faaliyetleri çok gelişmiş bir alan değil. Yani bakma üç tarafımızın denizlerle çevrili olduğuna, biz balıkçılık faaliyetlerini çok yürütemiyoruz. Niye? Peki birkaç tane böyle sohbet edelim, konuşalım. Neden biz bu faaliyeti yapamıyoruz diye. Şimdi bir, hocam biz açık deniz balıkçılığı yapamıyoruz. Daha çok kıyı balıkçılığı yapıyoruz. Tamam. Niye? Gemilerimiz, memilerimiz açık denizlere çok uygun değil falan diye düşünebilirsiniz. E şimdi tamam hocam ben açık deniz balıkçılığı yapamıyorum. Kıyı balıkçılığı yapıyorum. Güzel ama kıyıları da kirletiyorum.
Bir de o var. Şimdi kıyıyı kirletiyorum. Açık denize ben gidemiyorum. Kıyıya da kirli olduğu için balık gelmiyor. Yani birbirimize kavuşamıyoruz bir türlü. Böyle bir durumumuz var. Bir. İki. Hadi de ki gemi aldın, açık denizlere açıldın gittin. Güzel. Büyük balıklardan malıklardan avladın, yakaladın, geldin. Çok güzel. Onu saklayabileceğin donduruculu depoların yetersiz. Soğuk hava depoların yetersiz. Hadi de ki ya yaptık ya, soğuk hava deposu da yaptık de. Bu sefer de onu taşıyacağın, göndereceğin donduruculu araçların yetersiz. Yani bir türlü olmuyor. Bunlar bir araya gelmiyor bizim ülkede. Böyle bir durumumuz da var. Şimdi balık miktarı az değil. Balık çeşidi az değil. Var ama bir türlü ulaşamıyoruz diye düşünün. Artı şu da var, şu da var arkadaşlarım. Türkiye'de öyle çok ciddi bir balık kültürü yok. Yani biz çok balık tüketen insanlar değiliz. Millet olarak bakıldığında daha çok kırmızı et, o da bulabilirsen. E, daha ondan sonra beyaz et tüketimi, tavuk, mavuk işte falan filan ucuz diye o da tüketiyoruz. Çok balık kültürü olan insanlar değiliz. Yani şimdi bakma, tamam bu yıl mesela iyi paralar artık hamsi bile olmuş elli altmış lira yani kilosu. E, hadi de ki pahalı olduğu için, ama önceki yıllar ucuz olduğu yıllarda da çok deli gibi tüketmiyorduk. Avrupa'ya bakıyorsun, e işte Avrupa ülkelerinde kişi başına balık tüketimleri seksen doksan kilolara ulaşıyor. Bizim ülkemizde artmış haliyle sekiz on kiloları görsek mutlu oluyoruz yani. Öyle düşünün. Çok balık kültürü de yok. Çok balık tüketmiyoruz da zaten diye de düşünebilirsiniz. Bizde balıkçılık faaliyetleri çok gelişmiyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi balıkçılığı gruplara ayıracağız. Neler var hocam? Mesela deniz balıkçılığı diye bir balıkçılık faaliyeti var. Deniz balıkçılığı. Şimdi deniz balıkçılığı denildiği zaman denizlerimizi kuzeyden güneye doğru sıralayacağız hocam. Yapacağın şey bu ya. Denizleri kuzeyden güneye sıralıyorsun. Bir, Karadeniz. İki, Marmara. Üç, Ege. Dört, Akdeniz. Sıralaması böyle. Balıkçılık faaliyetlerinde sıralama böyle. Bunlardan aklınızda bulunsun. Karadeniz miktar anlamında önemli iken Akdeniz çeşit anlamında önemli denizimizdir diye bakmak lazım. Buna en fazla Karadeniz'de yapıyoruz biz balıkçılık faaliyetini. Peki ama neden? Niye Karadeniz? Şimdi Akdeniz'de o kadar çeşit varken işte Marmara var, Ege var. Niye Karadeniz abi? Şimdi aslında bir sürü neden, bir sürü etken. Nedir? Bak konuşalım, konuşalım.
Şimdi hocam bir, Karadeniz'in tuzluluğu ve sıcaklığı balık yaşamına son derece uygun. Balıklar bu alanı tercih ediyorlar yaşamak için. Balık miktarı çok. Bu tamam, güzel. Artı, artı. Karadeniz her mevsim yağış alan bir yer biliyorsunuz. E o zaman her mevsim yağış varsa durmadan denize dereler, çaylar karışıyor demektir. E şimdi dereler, çaylar dediğin tatlı su, deniz tuzlu su. Tatlı su tuzlu su karşılaşma alanlarında plankton adı verilen besin maddeler oluşuyor. Karadeniz bu anlamda zengin ve balıklar yaşamak için orayı tercih ediyorlar daha çok. Tamam, o da oldu. Artı artı e, Karadeniz'de iki yüz metrenin altında zehirli gazlar var. Balıklar yüzeye yakın yerlerde yaşıyorlar. Avlanması kolay, güzel ve hocam Karadeniz'deki insan başka ne yapsın? Ne yapsın bir söyle. Şimdi tarım alanları dar, parçalı. Doğru mu? Evet. E, turizm çok aman aman gelişmiş durumda değil. Sanayi çok gelişmiş durumda değil. Ticaret çok gelişmiş durumda değil. Ne yapacak bu insan başka? Önünde kocaman uzanan bir Karadeniz var ve insanlar da denizle faydalanmaya çalışıyor. Yani farklı ekonomik faaliyet kollarının gelişmemesi de insanları aslında balıkçılığa itmiştir şeklinde düşünmek lazım. Toparlayacak olursak bir, sıcaklık ve tuzluluk uygun. iki. Plankton bakımından zengin. üç. iki yüz metrenin altı zehirli gazlar, yüzeye yakın yerlerde yaşıyor balıklar. Ve dört dediğinde de ne dedik? Farklı ekonomik faaliyet kolları gelişmemiş. Tamam. Bunlar Karadeniz'de yoğun yapılma nedenleri olarak karşımıza çıkar ki zaten en fazla avladığımız balık da hamsi olarak karşımıza çıkıyor. Akdeniz çeşit anlamında çok zengin, doğru, ama Akdeniz'de insanların para kazanacağı bir sürü alan var. Çok balıkçılığa yönelmiyorlar bu anlamda diye düşünebilirsiniz bunu. Peki. Diğer, diğer balıkçılık faaliyeti denildiği zaman tatlı su balıkçılığı. Tatlı su balıkçılığı. E nedir hocam bunun olayı? Akarsular, göller ve barajlarda yapılan faaliyet diye düşünebilirsiniz bunu. Nerelerde yoğun yapılıyor dersen mesela Eğirdir Gölü. Yine Beyşehir, Beyşehir Gölü, Eğirdir'de de Kerevit, değil mi? Sonra yine Hazar, Tortum. Oo bak bak, Çıldır. Oo. Atatürk Baraj Gölü, Keban, Karakaya, Yine Hirfanlı, evet, ama ama en fazla tatlı su ürününün elde edildiği yer Van Gölü'dür arkadaşlarım. Van Gölü yine adı üstünde zaten. Burada da inci kefali adı verilen bir endemik tür olarak karşımıza çıkıyor inci kefali. Orada Van Gölü'ne dökülen akarsuların ağız kısımlarında yaşıyorlar zaten bunlar da. Tam böyle Van Gölü'nün ortası falan değil de kenarda akarsu ağızlarında yaşayan balık türleri diye düşünebilirsiniz. İnci kefaline değerlidir, önemli bir balık türü. Ve, ve bir de kültür balıkçılığı diye bir tür var. Kültür balıkçılığı. Kültür balıkçılığında da balıkların havuzlarda, havuzlarda yemle beslemek demek. Havuzların, havuzlarda balıkların yemlerle beslenmesi olayı. Peki kim yapıyor hocam bu faaliyeti dersen en fazla yapıldığı yer Ege bölgesi. Özellikle de mesela Muğla çevresini söyleyebilirsiniz. Nedir? Dalyan adı verilen balık çiftlikleri vardı, hatırlıyor musunuz? Dalyan adı verilen balık çiftlikleri. Ha işte bunlar onlar aslında. Ama sadece Ege mi ya da deniz kenarında mı olmalı? Hayır, alakası yok. İç bölgelerde de mesela içeriye baktığımızda da şu çıkıyor karşımıza. Ee, hani bu şehrin azıcık dışına çıktığımızda görüyoruz ya, bilmem ne alabalık tesisi, filanca alabalık tesisi diye. Ha işte onlar da bunları oluşturmuş oluyor aslında şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Tamam. O alabalık tesisleri de kültür balıkçılığı alanları olmuş oluyor diye de bakabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Peki. Hayvancılık faaliyetleri işte böyleydi sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki videoda ormancılıktan bahsedeceğiz. Ardından da madenler, enerji diye devam edip gideceğiz arkadaşlarım. Haydi bir sonraki videoda görüşürüz değerli arkadaşlarım.